İyi.
Ömer, sen böyle ard arda söylenen şeyleri aklında tutabiliyor musun?
Evet.
Yok canım. Deneyelim mi? Sayıları falan böyle ard arda mesela sıfır, beş, üç, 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 üç falan desem telefon numarası falan aklında tutabiliyor musun? Karışık bile söylesem. O zaman hadi bakalım bir deneyelim, tecrübe edelim.
Karışık. Tamam.
Oyun başlasın. Dinlediğiniz rakamları aklınızda tutun.
Haydi başlayalım.
Ve başlıyor. Dinle.
Sekiz, dört, sekiz, dokuz,
Mükemmel. Oo, dışından da söyle biz de anlayalım.
üç, yedi, yedi, dokuz,
Üç, yedi, yedi, dokuz.
Mükemmelsin.
bir, sıfır, beş, dokuz,
Bir, sıfır, beş, dokuz.
Mükemmel.
yedi, altı, yedi, iki,
Yedi, altı, yedi, iki.
Devam.
iki, yedi, altı, sekiz.
Ya dikkatin dağıldı. iki, yedi. <laughs> Mükemmelsin.